Bir haberde Kanada'dan geldi göçmenlerle ilgili. Kanada'nın yıl sonuna kadar toplam 401 bin yeni göçmen kabul edeceği açıklandı. Ülkede en son 1913 yılında 400 binden fazla göçmene ev sahipliği yapılmıştı.
Göçmenlik konusunda dünyaya liderlik ettiğini söyledi. 401 bin yeni göçmen alınacağını açıkladı. Bu sözler Kanada Vatandaşlık ve Göçmenlik Bakanı'ndan. Kanada yıl sonuna kadar yeni göçmenler kabul etmeye hazırlanıyor. Bugüne kadar bir yılda kabul edilecek en fazla göçmen sayısı olan 401 bin kişi arasında Kanada dışından yapılan başvuruların yanı sıra uygun şartlardaki yabancı öğrenciler, geçici yabancı işçiler ve halihazırda Kanada'da bulunan sığınmacılar yer alıyor.
Get to show not just a plane load of new Canadians what Canada's all about, but we get to show the world.
Göçmenlik Dairesi Haziran ayında bir ayda şimdiye kadarki en yüksek sayı olan 45.100 göçmenlik başvurusunu değerlendirmişti. Bu başvurulardan 35.600'üne ülkede daimi oturum izni verildi.
Those receive these people tonight will be something they will remember.
Koronavirüs salgını sonrası artan iş gücü ihtiyacını karşılama hedefinde olan Kanada hükümeti söz konusu açığı kapatmak için 2022'de 411 bin, 2023'te de 421 bin yeni göçmen almayı hedefliyor.